Evet, geldik günün en önemli ve heyecanlı anına. Şimdi puan vereceksiniz hanımlar. Arkadaşlarımız anlattılar size. Puanlar Çiğdem'e gelecek bu haftanın ilk puan.
Evet. Öncelikle bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Menüm tamdı. Lütfen anneler hani adaletli olun diye düşünüyorum.
Ne oldu?
Aa, niye şey yapıyorsun Çiğdem, lütfen.
Niye ağlıyorsun? Ha?
Ben bu yarışmaya çocuklarım için gelmiştim.
Biliyorum, evet.
Yani kadayıfın azizliğine uğradım diye düşünüyorum. En azından sizi tatlısız bırakmadım.
O şans.
Kadayıf da 2 dakikalık bir şeydi. Onu da yapabilirdim ama maalesef.
2 ve 1'den mi korkuyorsun? Evet, kızımızın üzüntüsünü görüyorsunuz. Ben de çok üzüldüm gerçekten de yemeklerin.
Ama her şeyi de çok güzel olmuştu, evet.
Güzel, lezzetliydi yemekleri.
Yemekleri güzel de pişmişti. Hiç ne, ben bir eksik göremedim.
Evet, şimdi ağlama lütfen, üzme kendini. Talihsizlik, şanssızlık. Senin elinde olan bir şeydi. Keşke kontrol etseydin.
Herkes de olabilir.
O ayrı. Ama olan oldu.
Herkesin elinde olabilir.
Ama bu bir yarışma olduğu için.
Şimdi tabii ki, tabii ki. Şimdi bakın ben de onu söyleyecektim. Yani herkesin buraya bir geliş amacı var. O da 15.000 TL. Herkesin ihtiyacı var. Dolayısıyla bu çok önemli bir an.
Evet.
Bütün gelinler bunu yaşayacaklar. Umarım kimsenin başına da böyle bir şey gelmez ama geldi, oldu maalesef. Ama yine sizin takdiriniz, sizin vicdanınıza kalmış bir şey. Eğer ki derseniz kendi içinizde tabii ki. Yani benim gelinimin de başına gelebilir. Ben o günleri de düşünerek 2-1 vermeyeceğim. Ne güzel olur, mutlu da oluruz. Gelinimiz tabii ki hepimizden daha mutlu olur. Umarım da öyle yaparsınız. Ama tabii ki eksik menü müydü? Evet, eksik menüydü. Bu bir yarışma. Eksik miydi? Evet, eksikti ama yine sizlere bırakıyorum. Sizlerin takdirine bırakıyorum ve buyurun lütfen.
Eksiği var.
Tahtalarınızı alın, yazınız buyurun. Ben demek kimse kimseye bakmasın lütfen. Puanlarınızı yazarken.
Elinizi vicdanınıza koyaraktan yani yapın.
Bu puanları biliyorsunuz bütün hafta boyunca bir daha kullanamayacaksınız. İlk günlerden yine söylüyoruz. Çok facia şeylerle karşılaşmadığımız sürece çok düşük puanlarınızı kullanmayınız diye. Ama bugün ekstrem bir durum var, eksik var. Evet maalesef. Ama onun yerine de bir helva yaptı, getirdi. Umarım değerlendirmişsinizdir. Puanlarını değiştirmek isteyen var mı?
Tatsız bırakmadık, tatlı bıraktık.
Herkes puandan emin mi? Şu an değiştirebilirsiniz ama saniyeler sonra Gülnur Hanım'ın puanını gördükten sonra değiştiremezsiniz, onu söyleyeyim. Onun için değiştirmek isteyen varsa şimdi değiştirsin.
Ben değiştirmem.
Herkes emin mi? Peki. O zaman haftanın ilk puanı gelecek. Bakalım puanlarda eksik kullanma hakkını değerlendirmiş mi? Hanımlar göreceğiz. Buyursunlar. Açın ve yüksek sesle söyleyin. Tam karşıya doğru.
Ay, bu ne
Benim puanım bu.
4.
ya?
Kapatın lütfen.
Ben bunu hak etmedim yani.
Yazık.
Bir tatlıdan mı bu kadar kırdınız?
O kadar emek.
Ama
Yok, merak ediyorum. Bir tatlıdan bunu kırdınız. 6 puan.
yani ama şey sofra şey değil yani tam değildi.
Nasıl tam değildi? Masam hazırdı benim.
Eksikleriniz vardı.
Yemeklerim tamdı. Sadece tatlı.
Tatlısı dışında başka eksik ne vardı?
Aynen, ne vardı?
Benim artık şeyime göre uymadı yani.
Yani bir ortada mesela çiçek mi?
Ama bir eksiğini söyleyin.
Şimdi eksik vardı demek başka bir şey, şeyime uymadı demek başka bir şey. Neyinize uymadı?
Yani uymadı.
Yani eksik ne olabilir? Yani
Şimdi hanımefendi sizin kendi söylediğinizi söylüyorum.
Evet.
Eksikler vardı. Ben de diyorum ki evet tatlısı eksikti. Başka ne eksik vardı?
Eti pişmemiş, birazcık daha pişebilirdi.
Şimdi o pişip pişmemesi soruyorum. Eksik başka neyi vardı? Bana deyin ki mesela işte salatası yoktu.
Masada
Ya da ne bileyim masası hazır değildi. Nesi eksikti?
bir vermediğime şükredin yani.
Yani bir tatlı için de bir verseydiniz o sizin vicdanınız. Bir şey diyemem.
o kadar ağır yemekleri vardı yani bir mi
Yani
Çorbam, hani ben size mercimek çorbası getirip bir domates çorbası getirmedim mesela.
vermediğine şükrediyor.
Uğraştırıcı bir çorbamdı. Ana yemeğim desen aynı şekilde. Zaten perde pilavını
çok da lezzetliydi yemeklerin.
Evet.
bütün gelinler yapacak yani.
Allah üzüldüm.
Göreceğiz, hepsini de
Salatam.
Benim vereceğim bu yani.
göreceğiz. Hepsini de göreceğiz.
Bakalım Filiz Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Filiz Hanım, açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen. Kaç?
Aa,
3. Kapatabilirsiniz.
Neden üç yani?
Aa,
Tatlıdan, patlıcan ezmemden, bir de etim fazla pişmemişti ablacığım ondan ben.
Yani
ya vicdan olsun yani bir insanda.
bilmiyorum.
O kadar hepsi de pişmişti, pişmemiş değildi ki.
Bana pişmemiş geldi patlıcanlarım
En azından eksik
Ama yarın göreceğiz, hep sizinkinde de
da.
masam tamdı, eksik menü yoktu
göreceğiz.
Olabilir.
çok da lezzetli diye
yani.
Yani hepsi.
Ben
inanamıyorum.
Çorbasını beğendim, tavuk şeyini de beğendim ama
inanıyorum, çok lezzetli olduğuna inanıyorum. Çünkü yani elimin lezzetli olduğuna inandığım için buraya geldim zaten.
Hayır.
Ama listede ne varsa onu
Ha?
ne yazdıysanız onu çıkaracaksın o zaman.
Tamam. Eksik olduğunu kabul ediyorum zaten.
Ama size küflü getirse daha mı iyiydi?
Ben onu sarıp getirseydim, küflü yeseydiniz
Onu söylüyorum.
değil, değil ama sürpriz dedim.
daha mı iyi olurdu?
Kontrol edecektin o zaman,
Ama tamam sürpriz dedi, hiç yoksa
Tamam, bir
bakacaktın ona göre
küflü
hatam kontrol
çıkaracaktın.
yedirmedi size.
etmedim yani. Ama onun
Olmadı.
O da bizim hatamız değil, kusura bakma.
haricinde sizi tatlısız bırakmadım yani.
Olmadı. Kontrol edip
Yemeklerim lezzetliydi
Göreceğiz sizin
getirebilirdiniz.
de.
yani sizin gelinlerin de var. Her şeyini zamanında yetiştirdi.
Zamanı zamanına da
Hepsini de güzel
Kadayıf tatlı.
yetiştirdim yani.
yaptı.
Masam bile hazır değildi yani.
Tadında.
Burada görüyorsunuz kimi gelinler masayı bile hazırlamıyor, giyinemiyor.
Bu yarışma ama.
Evet, tamam.
Yarışma olduğu için yapmam lazımdı.
Ben 1-2'yi de kabul etmezdim yani.
Bir tatlısından başka eksik yoktu. O da küflü olduğu için onu çıkarmadı.
Burası bir yarışma.
Hepsi tamamdı.
Keşke de onu sarıp getirseymişim yani ben.
Biz burada eksik menü görüyorsak verebiliyoruz.
Yani bu puanlardan sonra,
Tamam da yani sen şimdi kadayıfına kızacaksın, bize değil.
tamam, bu puanlardan sonra ben bunu diyorum yani.
Ama kadayıfı da elinde olan bir şey değil.
Onu da sen kavurdun.
Ne kavurdum ya?
Evet.
Hayır.
Ama sen kavurdun onu da sen yap.
Radiye Hanım, siz de gelininizin gününde yardım edeceksiniz. Bak bunu göreceksiniz.
Bak sen yarın bir gün yemeğini de karıştıracaksın.
Pilavını karıştıracaksınız, çorbasını
Şimdi bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Karıştırabilirim.
O konuya bir açıklık getirelim.
karıştıracaksınız.
Ben tabii izlemedim, bilmiyorum orasını göreceğiz. Yayınlandığında her kayınvalideye birazcık müsaade ediyoruz.
Hı.
Ben söylüyorum, karıştırın birazcık, bakın tadına.
Tamam, karıştırmak başka.
Karıştırmak başka, yapmak başka bir yemeği.
Tabii. Evet.
Herkesin 2-3 dakika, 5 dakika neyse ben müsamaha göster.
Zaten çekimde göreceksiniz benim yaptığımı yani.
Ama baştan başa bir tatlıyı ne kadar kavurdu bilmiyorum tabii.
Yani baştan nohut öyle dediniz.
Bana ne, ben evla yemek zorunda değilim.
Tatlı getirmese miydim?
Ha, yoksa yok.
Ağzınız tatlandı en azından. Zaten öyle de getirmesem o puanı verecektiniz. Böyle de verdiniz yani, değişen bir şey yok. Keşke de getirmeseymişim, uğraşmasaymışım.
O zaman niye puan istiyorsun?
Tamam, beni yetiştiremediğim menülerle bir kıyaslamayın yani.
Göreceğiz yarın sizinkiler de olacak. Ona göre değerlendireceğiz.
Evet, şimdi yetişmeyen, yemekleri yetişmeyen, yetiştiremeyen,
Heh.
Hepsini yetiştirdim.
çıkaramayan oluyor.
Sonuçta ben size tatlı getirdim yani.
Evet, yani yetiştiremediğinden dolayı değil, kadayıftan dolayı yapamadı.
Heh. Aynen öyle.
Keşke bu farkı biraz gözetip birazcık vicdanen daha yüksek puanlar verseydiniz. Yani hemen de başlar başlamaz bunu fırsat bilip madem elimize bir koz geçti diye umarım
Umarım sizin gelinleriniz yetiştirir. Başka hiçbir şey demiyorum.
İnşallah yetiştirir.
yetiştirir. Bakalım Necmiye Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Necmiye Hanım, açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen.
Aa, yazık yazık.
Benim puanım 3.
Yazık vallahi yazık.
Neden? Eksik diye mi?
Eksik. Kadayıf tatlısı eksik. Masada çiçek yok.
Biz Samsun'dan getirdik çiçeğimizi bile.
Oo, çiçeğini Samsun'dan getirmiş hanım.
Tamam da sizin tercihiniz çiçek koymak.
Yani biz özellikle bir tane yer benim için
Ben çiçek koymak da istemedim bakın.
Ne?
eksi oluyor bunlar işte hepsi.
Neden eksi oluyor? Ben de mumluk koydum yani.
Sen yemeğe mi geliyorsun, masaya mı geliyorsun?
Hepsine bakacağım, göreceğim,
Hayır, burada
Hayır.
tartacağım.
aksesuar olmadı diye bir şey yok ki. Önünüzde mumluk vardı yani. Çiçek yerine mumluk ne fark ediyor yani?
Mum ben gelince yandı, fark eden bir şey.
Ama gözümüz daha canlı bir şeyler aradı.
Zaten canlılar almıştı, gelin almıştı. Merdivende kırıldı. Hepsi düştü değil mi?
Ha, şalgam falan getirecekmiş.
Tabii ki.
Aynen.
Sen ne şanssızlık ya.
Bugün gerçekten çok...
Evinde merdivenden düşmüş ikramlıklar, şalgamı, şusu busu çiçeği paramparça olmuş.
O da senin şansına demek ki.
Aynen.
Geçmiş olsun canım benim.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Bakalım son puan gelecek.
Ben sizin adaletinize güveniyorum.
Aa canım benim. Bakalım Rabia Hanım beğendi yemekleri. Helva da severim, iyi oldu kadayıfta olması yerine dedi. Bakalım o nasıl değerlendirmiş bu durumu.
O da farklı bir şey olmayacak.
Umarım farklıdır. Buyurun Rabia Hanım, son puan sizden gelsin.
4.
Aa, sizden yüksek bekliyordum ya.
Aa.
Kapatın lütfen.
Ama evlen yedin puanını verseydin sen seviyordun
En azından siz benim...
Zaten helva.
evlayı.
Radiye Hanım, sözünüzü kestim, özür dilerim de.
Buyurun.
Yemeğimi beğendiniz, ana yemeğimi, pilavımı
Evet. Pilav çok güzel
Etini de beğendi.
beğendiniz,
dediniz.
Zaten
salatamı beğendiniz. Yani 4 müydü bunlar?
Evet. Çorbayı beğendiniz.
Tamam, tatlımdan kırın.
salatamda bir saniye. Salatanızı yemedim. Bir kaşık aldım, boğuldum. Çok ekşiydi. Öksürdüm hatta.
Ama siz ekşiyi sevmiyorsunuz, bakın.
Suyla birlikte.
Bakın yani hiç kimse 2'yi 1'i kullanmamış ama düşük puanlarını kullandılar. Bir şanssızlık yaşadı. Maalesef kayınvalidelerimiz onu eksik olarak Değerlendiler ve bayağı bir puan kırdılar. Evet, yarın da Rabia Hanım'la gelinini ağırlayacağız. Geçmiş olsun canım, eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Benim puanlarım artık biliyorsun Cuma günü açıklanıyor.
Ama hak etmedi gelinim.
Evet, keşke daha yüksek olsaydı.
Hak etmedi.
Üzüldüm.
Gerçekten o kadar emek verdi. Eti de yemeği de her şey yerindeydi. Hak etmedi.
Eksi vermedik ama.
Ha?
Eksi de verebilirdik yani.
Eksi de vereydin o zaman sende de aynı olacak.
Yani bir iki de verebilirdik eksik diye.
Aynı bugün banaysa yarın da size.
Hani menü eksik diye. Ya mutlaka.
Peki.
Yani bugün banaysa yarın da size.
Tabii herkes yaşayacak.
Yani herkes yaşayacak evet ama hani.
Tabii. Ama elinizi vicdanınıza koyup da vermeniz lazımdı.
Cuma günü evet, en azından bir 5 görseydik masada, onu bile göremedik.
Yani onu hak etmedi. Her şeyini de yetiştirdi.
Evet, benim puanlarım biliyorsun Cuma günü açıklanıyor herkesinki gibi. Çok üzüldüm gerçekten de. Peki, görüşürüz hanımlar, afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.